Evet arkadaşlar, sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun. Şuradan geçeyim. Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Evet arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Onlara gözükmemiz lazım. Ha, şurada, burada. Burada işte. Nerede? Neredesin? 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 Burada mısın? Yok. Buradasın. Koş, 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 koş. Burada, burada, burada. Buradan gittin arkadaşlar. Arkadaşlar oradan gitti. Koşun arkadaşlar. Koşun, koşun, koşun. Sonra. Sonra nerede? Nereye gittiler? Nerede? Neredeler? Arkadaşlar çok zor. Nerede? Kocaman yerde. Arkasından Arkadaşlar buldum onları. Arkadaşlar, arkadaşlar buldum onları. Kaç. Neredeler? Burada. Ha, ama nerede onlar? Söyle bakalım.
Bilmem.
Hadi bulmaya gidiyoruz. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz? Tanıtayım, bu Havva. 8 yaşında. Gel Havva.
Aa, daha demin kardeşimin sesini duydum.
Ben de. Abi neredeler acaba?
Aa diye bağırdı.
Hı hı.
Şurada bir yerde galiba.
Nerede? Sessiz ol Havva. Havva sessiz ol. Arkadaşlar herkes sessiz olsun.
Yok.
Bakın arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar. Geçiyoruz biz buralar. Çok zor. İşte abla. Önümüzdeki abla. Kardeşimle arkadaşım olmaya çalışıyorum. Gidelim bakalım. Çok zor olacak. Çok zor. Çok zor olacak.
Oralardan ses duydum.
Arkadaşlar ses geldi. Arkadaşlar ses geldi. Koş. Koş abla. Koş. Koş. Gördüm. Ayağını gördüm. Ayağını gördüm. Ayağını gördüm. Nerede?
Geldi.
Arkadaşlar. Bir yerde gördüm onları.
Ama ben görmedim. Sesini duydum sadece.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Hava gel. Hava. Arkadaşlar hava da yok. Hava. Hava.
Buradayım.
Heh. Neredesin mi? Gel hadi.
Aa, traktörün arkasında vardı. Düşündüm de.
Burayı aramayalım sadece hadi. Hadi hadi koş koş.
Ama buralara mı gittiler?
Hadi abla gel.
Buralara mı gittiler yoksa o taraflara?
Bilmiyorum abla. Hiçbir. Arkadaşlar.
Zaten oralara.
Bu kadar büyük yerde nasıl bulacağız onları hiçbir fikrim yok ama.
Aa, oradan ses duydum.
Hava bir ses duymuş. Koşun. Arkadaşlar koş. Koşun koşun.
Buradayım diye bağırdı. Ama yok. Yok, her yere baktık yok. O tarafta, o tarafta.
Arkadaşlar. Arkadaşlar artık şimdi köşe.
Kaçıp gidiyorlar.
Nasıl hemen kaçıyorlar? Arkadaşlar hemen kaçıyorlar. İçinde olabilirler mi acaba?
Arkadaşlar hemen ses veriyorlar, kaçıyorlar hemen.
Aa, gördüm onları. Gördüm. Merhaba.
Burada aç kapıyı aç. Ben telefonu tutayım. Diğer kapıyı aç. Oradan çıkalım.
Oradan çıkıyorlar.
Çünkü sen oraya aç, ben buraya açmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buradalar. Arkadaşlar. Kaçıyorlar. Hava tut onları. Hava tut. Hava.
Ya kapı bozuk, açma. Ama kapıyı.
Arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum.
Dur bekle.
Açın kapıyı.
Ben tutayım telefonu.
Beni göster. Hareket ettiriyorlar.
Sen o öbür taraftan git.
Orada. Orada. Arkadaşlar orada. Oradalar. Gidiyorlar. Orada.
Abi. Kaçamazsın. <laughs> Arkadaşlar kaçıyorlar.
Vallahi bırak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi.
Hayır, hayır bana ne? Bunlar bizi görmeye çalışıyorlar.
Ne alaka?
Ne alakası var?
Elif yalan söylüyor.
Ay.
Arkadaşlar. Çok zor. Nasıl yakalayacağız onları? Havva sen bir şey düşünüyor musun?
Hayır.
Tamam.
Gel gel arayalım belki gitmişlerdir.
Bilmiyorum Havva.
Ay hava çok sıcak ya.
Arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir yerde yok.
Ay araba geliyor.
Araba geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar burası petrol yeri. Burası çok büyük de olabilir, çok küçük de olabilir. Ama yine de çok dikkatli olmamız lazım.
Ama çok büyük burası.
Her yerde olabilirler. Gel Havva. Ses dur.
Her an çıkabilirler.
Havva. Sana plan veriyorum. Sen oradan git. Ben de oradan gideceğim.
Tamam. Sen oraları ve her yere git.
Tamam. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Çok zor.
Biz buradayız diye seslen.
Biz buradayız. Havva. Yoksa Havva koş koş. Havva koş, biliyorum nerede olduklarını. Galiba.
Neredesiniz?
Arkadaşlar burada olabilirler. Burada mısınız? Yoklar. Arkadaşlar yoklar.
Buradayız diye vardı.
Burada da hiç kimse yok. Arkadaşlar.
Ben şuraya
Ses geliyor. Hava gel, ses geliyor.
Dur bekle.
Hava burası açık mı?
Ayak ucumuzla yürüyelim.
Hava.
Açık burası. Ben oraya bakıp geleyim. Sen birazcık gezin.
Hava. Gel bakıyorum.
Yok burada yoklar. Dur.
Gel abi.
Çekmeyeceğiz anne.
Hiçbir şey yok. Arkadaşlar hiçbir şey yok.
Ay bakamadım ya.
Merhaba amca. Arkadaşlar. Havva, sence nerede olabilirler?
Ha? Bilmem. Abla en çok nerelere saklandı?
İyice düşün. Sen biliyorsundur nereye saklanırlar?
Şuraya saklanmışlardır.
Bir bakalım gidip. Koş Havva, Havva. Terliğimizi çıkartacak mıyız?
Hayır hayır.
Açık, ben kapalı sanmışım, açıkmış.
Allah Allah Allah.
Dur bekle, kapanmasın. Şöyle koyalım.
Sen mi burada gördün fareyi?
Hayır, aşağıda gördüm.
Neyse hadi. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar hiçbir şey.
Burada fare var. Aa, gördüm, gördüm, gördüm.
Arkadaşlar gördük.
Gördüm, arkada gitti. Şöyle arkası.
Evet. Buradalar. Burada. O ikisi burada.
Bak size ben size şimdi su boşaltacağım, göreceksiniz siz. Bak size ben şimdi su boşaltacağım.
Kaç abla.
Göreceksiniz.
Abla kaç.
Koş koş koş.
Arkadaşlar bize su fırlatacak.
Koş koş. Su tabancasıyla hem de. Koş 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 koş.
Aa, kaç. Koş abla.
Elime ver. Elime ver.
Buraya girelim mi?
Yok yok, orada bulurlar bizi.
Arkadaşlar bize su fırlatacaklar.
Ay bence girelim ya. Zaten şey yapmışlar ya. Şey, neydi?
Hızlı ol abla, hızlı ol, hızlı ol.
Kapı kapalı dursun ama bu böyle kapanmayacak ha. İyice kapatma, iyice kapatma. Burada kalırız ha. Hadi gel.
Nereye saklanacağız?
Nereye saklanalım?
Bakın arkadaşlar.
Ama onlar o tarafa gittiğinde hemen kaçıyoruz.
Tamam. Ha, ses ol, ses ol. Arkadaşlar. Ses ol. Kafa ne? Arkadaşlar. Hiç.
Bence telefonu gösterme. Kendini göster sadece. Gösterirsen şey olur. Oraya gösterirsen şey ne diyorum ismi? Oraya gösterirsen hemen bulurlar ve su tabancası sallar bize.
Tamam. Bakın
Ama geçtiğinde hemen oraya kaçıyor.
arkadaşlar bana söyleyin. Nereye saklanabiliriz burada? Söyleyin bize.
Ama burada tek tek saklanacak yer var. Ben buraya saklanabilirim.
Tamam ama.
Sen nereye saklanacaksın?
Sen saklan, ben bilir düşüneceğim. Arkadaşlar sence ben nereye saklanayım?
Şu an olduğu için
Sence arkadaşlar? Bakın arkadaşlar.
ben şöyle yapayım ya. Belki ben görürüm. Sen oraya saklanabilirsin ama kendini gösterebilirsin.
Bakın arkadaşlar. Evet.
Dur bekle, ben bakayım, geliyorum.
Arkadaşlar.
Ay ya kapı aç.
Çıkalım mı Havva?
Ay, onlar su dolduruyorlar.
Başka su tabancanız yok mu? Sadece bir tane mi var?
İki tane var. Ama ablam iki bozuldu, benimki bozulmuş.
Havva koş. Havva.
Ay, geliyorlar.
Lan lan, saklan. Arkadaşlar geliyorlar. Siz pek göremiyorsunuz biliyorum ama. Bakın. Şöyle durun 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 durun. Durun durun durun. Bir şey oldu. Bak bir şey oldu. Ne arkadaşlar?
Hiçbir ses çıkartma. Geliyorlar şimdi. Ama biz ilerlersek çıkacak. Çıkartmayacak.
Böyle iyi arkadaşlar.
Geçti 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 geçti.
Arkadaşlar gel. Arkadaşlar sessiz olun.
Gördüğünü geçti mi? Evet, gördüğünü görüyor musun?
Arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar sessiz olun.
Ben de sen sessiz ol.
Çıkalım mı Havva?
Hayır. Çıkmayalım.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Sonraki videoyu istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı yapınız. İyi seyirler. Görüşürüz.